O canın ona bir bakışı var. Öyle bir hürmetle bakışı var ki o can bile insan gibi anlıyor. Nasıl kendine değer verildiğini, kendisi için uğraşıldı. O böyle bir bakışı var ona millet minnetle. Bundan sonra hiç Agop'un telefonu çalmasa, kimse bir mesaj atmasa, benim kedim, köpeğim, yürüteç gerekli, sakat demese, tamamen unutulsa Agop, ama bu canlar yeter ki sağlam olsa, ama elimizde imkan varken de işte bu canların yerlerde sürünmesine gönlümüz razı olmuyor. Elimizden geleni yapıyoruz işte. Gönül işi yapmak, inanın normal işinizdeki lakaytlik yapmaya benzemez. Çünkü karşınızda merakla sizden gelecek cevabı bekleyen insanlar var. Ben tabii yaparım, lütfen yardımcı ol. Tabii yardımcı olurum deyince inanmıyorum gerçek mi falan diye mesaj geliyor bana. Niye inanmıyorsun? Bu benim için çok kutsal bir mücadele. Gücüm yettiğince Allah benden bu gücü esirgemediği sürece ben bunu yapmaya devam edeceğim evvelallah.
İçimden gelerek yapıyorum ben bu hizmeti. Yani muhtarlık, yani ilk dönemden beri çok uğraşıyorum. Yani insanlarımız için, milletimiz için, mahallemiz için özellikle yani koşuyorum. Gece gündüz hiç durmadan koşuyorum. Mahallemin domatesini, biberini çekip salça haline getiriyoruz. Biz ücret almıyoruz bundan. Hamur yoğurma makinesi aldım ve 6 tane. Mahallemin her bir köşesinde, ekmekliklerinde bulunuyor.
Bugün İstanbul'un merkezindeyiz. Çemberlitaş'tayız. Agop ustamızın yanına geldik. Agop ustamız 45 yıldır değerli taşlarla sanatını icra ediyor. Kendi işini yapıyor. Ayrıca yürüyemeyen engelli hayvanlara yürüteç yaparak bir gönül işi de yapıyor. Gelin hep birlikte merak edilen bu gönül insanını tanıyalım.
Agop abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin abi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sizden bu yaptığınız gönül işini bir dinlemek isteriz.
Seve seve, benim için büyük mutluluk.
Müsait miydiniz?
Tabii, ne demek efendim, buyurun. Şeref verdiniz.
Teşekkürler. Sağ olun. Agop abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
İsmim Agop Kuyumcuoğlu, 61 yaşındayım. Evliyim, iki kızım var, bir de minik prensesim var, torunum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun cümlemizinkine. 45 yıldır mücevher tasarım ustasıyım. Hem tasarlamalarını yapıyorum, hem mücevherlerin imalatlarını yapıyorum. Emekliyim. Bu 6 yıldan itibaren de aşağı yukarı 6 yılı geçti biraz. Tesadüf eseri bir mücadeleye girdim. Ve buna da Allah'ıma şükrediyorum. İyi ki karşıma böyle bir mücadele çıkarmış. Çok mutluyum. Çok gururluyum. Sakat kedi ve köpeklerimize herhangi bir kazadan dolayı, balkondan düşmekten dolayı, genelde araba çarpmalarından dolayı omurgaları kırılmış. Bu sebepten de arka ayakları felç kalmış olan kedilerimiz ve köpeklerimizin yerde sürünmelerine gönlüm razı olmadı. Bunlar için ne yapabilirim diye falan düşündüm. Onlara bir yürüteç yapmayı, bir yürüteç tasarladım onlar için. Kediler için ayrı, köpekler için ayrı. Onları yeni baştan hayatını tutunmalarını sağladım. Onların koşup oynamalarını sağladım. Yerde sürünmelerini engelledim. Bundan onlar da mutlu oluyorlar. Onlara kol kanat geren çok güzel insanlar ki ben onlara kanatsız melekler diyorum. Kanatsız meleklerimiz mutlu oluyorlar. Çok büyük bir cansever hayvan da diyemiyoruz biz onlara. Cansever kitlesi mutlu oluyor. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Onun için de bu mücadelemi aralıksız sürdürmeye çalışıyorum.
Agop Kuyumcuoğlu çeşitli nedenlerle gözleri görmeyen, sakat kalmış, zorda kalmış hayvan dostlarımız için çare arayışına girip el becerisiyle hayata tutunmalarına gayret ediyor. Onların ayaklarına, kendisininse kalbine dokunuyor.
Dilek Hanım diye kulakları çınlasın. Çok sevdiğim bir hanım vardı. Onlar sadece o ve onun grubu insan yardımı olmadan hayata tutunmaları mümkün olmayan kör, topal, bu tarz kedileri, köpekleri sahiplenirlerdi ve sahiplendirirlerdi. Ben biliyordum bunu. Bir gün bana dedi ki telefon açtı. Agop Bey dedi bir sokak hayvanlar için bir yardım topluyoruz. Bir kermes düzenledik. Gelir misiniz? Şeref duyarım. Tabii gelirim dedim. Atladım gittim. Bir baktım orada masanın üstünde 3 tane kedi kutusu var. İçinde de üçünde de kediler var böyle. Ama bir garip duruyorlar falan. Ama zaten anladım da onların sakat hayvan üstlendikleri için herhalde bunların bir sakatlığı var dedim. Normal kedi gibi duramıyorlar zavallılar. Dilek Hanım bunlar ne dedim? Sahiplendirdiniz mi? Evet dedi, sahiplendirdik. Buradan gelip teslim alacaklar falan. Kutuların yanında böyle garip bir şey var. Eski meski bir şey. Bu ne dedim ama tahmin ettim. Muhakkak bunlarla alakalı bir şey dedim. Bu dedi bir kedi yürüteci aparat dedi. Sakat kedilerin dedi yürümesini sağlıyor falan. Aa çok sevindim dedim. Peki dedim niye dedim bir tane vardı dedim. Üç kere ilk gelen alacak dedi. Ötekiler ne olacak dedim.
Allah Allah.
Ötekileri yok dedim.
Kalacak.
Zaten bunda dedi bir Almanya'dan bir işçimiz gönderdi dedi seneler önce. O ona veriyor ona falan. Aa, çok kötü oldum yani. Öteki yani ilk gelen alacak, ötekileri yok. Sürünmeye devam. Kafaya taktım ben şimdi. Duramam ki ya. Zaten duygusal bir adamım. Ulan dedim bunlar niye böyle şey olsun yani kalsın. Dilek Hanım dedim ben bu canlara yardım etmek istiyorum dedim. Ben bunu bir deneyeceğim, yapmaya çalışacağım dedim. Yaparsam size yardımcı olurum. Tabii yardımcı olursunuz dedi. Bana da yardımcı olursunuz, canlara yardımcı olursunuz falan. Ben acayip böyle gaza geldim. Hemen atölyeme geldim.
Tabii tasarımcı özelliğiniz de var.
Tabii tabii o ne ki bizim işimiz biz.
Değil mi?
Tabii. Ondan sonra geldim dükkana, ben bir yürüteç yaptım. O yanımda hiç kalır. Kendim yaptım diye demiyorum. Hakikaten inanılmaz. Ben hemen Dilek Hanım'a resmini yolladım. Oo havalar uçtu. Nasıl yaptınız falan. <laughs> O zaman da söylemişti. Peki siz nasıl yapacaksınız? Ya Dilek Hanım dedim biz altını dedim külçe halinde önümüze koyuyoruz. Ondan en değerli mücevherler yaratıyoruz. Ortada olmayan mücevherler yaratıyoruz. Tasarımcıyız biz. Eğer bunun dedim gördüğüm kadarıyla hepsi buysa biz bunu daha iyisini yaparız falan. Yaptım da zaten. Hadi dedik internetten paylaşalım. İhtiyacı olan insanlar varsa madem ki yokmuş Türkiye'de. Yok işçi göndermiş, bir göndermiş. Allah razı olsun. İlk gün 20, 25-30 tane lazım olsa yaparız dedim. İlk serüvene böyle başladım ben zaten.
Bakın Ahmet Bey, dünyanın hiçbir yerinde bizim ülkemizdeki gibi kanatsız melekler yoktur. Benim bu mücadeleyi vermemin en büyük sebebi hem canlardır hem de bunların fiyatlarıdır. Köpek yürüteci almaya kalktığın zaman 5000-6000 lira arasıdır. Kedi yürüteci 1500-2000 liradır. Şunun 2000 lira olacak neyi var ya? İmkan tel ya bu. Değil mi ki onlar bu canları evlatları gibi kabul ediyorlar. Hiç paraya pula düşünmeden veriyorlar. Ben işte onların bu paraya ellerinden çıkarmasına mani olmak için. Onlara yardımcı. Ben de hiç olmasa madem ki o insanlar, o melekler bu canları sokaktan alıyorlar. Hiçbir zorunlulukları yok. Sokakta sakatken görüyorlar, alıyorlar. Bağırlarına basıyorlar. Bir bebek gibi atla, çünkü bunlar omurgaları kırık, kırık olduğu için istem dışı dışkılama yaparlar, affedersiniz. Altlarına kaçırırlar. Yani bunlar ıkınma kabiliyetleri yoktur. Olur olur olmaz ya da dışkılama yapar. Onun için bebek gibi altlarını bağlamak lazım.
Dostluk duygusunun sadece insandan insana değil, insandan tüm canlılara bir lütuf olduğunun farkına varanlardan biri Agop Kuyumcuoğlu. İnsanın sadece kendisinden değil, gözüne çarpan, gönlüne değen, yaşamına şahit olduğu her canlıdan sorumlu olduğunu düşünüyor. Hissediyor ve bu düşünceyle adımlar atıyor.
Nereden aklınıza geldi bu gönül işi Agop abi?
Özellikle zaten bu temas ettiğiniz nokta çok önemli. Onun için bir şeyler söylemek istiyorum. Özellikle insanlara zaten bunların da bir can olduğunu, konuşamadıklarını, bize muhtaç olduklarını anlatmaya çalışıyoruz. Yani madem ki diyoruz ki yaradılanı severim yaradandan ötürü, o zaman bunu uygulayacağız. Yani bu lafta kalmayacak. Ama sizler gibi medya sayesinde de bu işi büyük kitlelere duyurabiliyoruz. Bu çok önemli bizim için. Onun için de size çok çok ayrıca canlar adına size çok teşekkür ediyorum.
Hayvan dostlarımızın kolu kanadı Agop Kuyumcuoğlu sadece sustuklarından değil, konuşmadıklarından da sorumlu olduğunu savunuyor insanın. Sadece yaptıklarından değil, yapmadıklarından da mesul olduğunu düşünüyor her insanın.
Her yolladığım yürüteçte bir can ayağa kalkıyor, koşup oynuyor. Mesela oradan bir telefon geliyor hemen. Bak Agop amcası, 2 gün önce yolladığın yürüteçte yavrum ne kadar mutlu oldu, koşup oynuyor. Oo, dünyalar benim oluyor. Bundan güzel bir şey var mı? Zaten amacımız bu. Amacımız bir kula yardım etmek.
Gidemeseniz de videosunu gönderiyordur.
Bazen tabii çoğu gidemez. Çünkü ben Afrika, Nijer'e kadar, Bulgaristan'a kadar, Almanya'ya kadar, Kıbrıs'a kadar, her tarafa yürüteç, Yunanistan'a kadar her tarafa yürüteç yolladım.
Her yere yetişemezsiniz yani. Aa.
İstiyorlar, yok mu diyeceksin?
Ya sadece burası değil, Avrupa'ya da yani şey yapıyorsunuz.
Hayır, Van'ından, Kars'ından, Giresun'undan, Sivas'ından her tarafına. 620 küsür tane yürüteç yolladım bugüne kadar.
Agop abi, bizi izleyenler öğrenmek isterlerse
Tamam.
zor mudur, kolay mıdır diye merak edenlere bize bir hani yapımını bir anlatma şekliniz var mıdır?
Tabii. Gönülden bir kere bu iş yapmaya karar verirlerse çok kolay. Çünkü bana hiç kimse bunları göstermedi. Nedir ne değil. Bu çok hafif telden yapılmış kedi yürütecimiz. Çünkü kedilerin kaldırabilecekleri yük ona göre hafif olması lazım. Kendisi de çünkü hafif bir can. İlk önce kasasını yapıyoruz. Boyanıyor bu olduğu gibi. Fırın boyanıyor. Ondan sonra çok basit bir sistem. Hepsi bu canların altlarına istem dışı idrar kaçırabilecekleri hesaplanarak hepsi cırtladır. Çıkarılıp yıkanılabilir. Hepsi çok basit. Bakın yatacağı hamak bu. Bu da boynunun altından gelip yukarıdan kilitlenecek ki yürüteci kaldırabilsin. Çok hafif bir tasma. Bu buradan. Boyun burada. Böyle geliyor. Enseden de çok sıkmadan sahipleri bunu kapatıyor. Şimdi bu sağlam ön ayakları buradan aşağı iniyor. Boyun buradan çıkıyor. Vücut buraya yatıyor. Buraya da ayaklarını koyar. İster ayaklarını koyar, isterse çıkartır bunu. Onun da böyle bir aparatı var. İsterse nasıl rahat ediyorsa üstüne koyar ya da onu çıkarıp bunu çıkarıp direkt ayağını ayağa aşağı sarkıtır. O kedimizin durumuna göre hareket eder. Lastiklerini de tekerleklerini takarsak bir yavrumuzu da ayağa kaldırmış oluruz.
Çok güzel dostlar edindim bu canlar sayesinde.
Yani.
Allah razı olsun hepsinden. Yani yardım elini uzatıyor. İşte orada da zaten gene Rabbimin şey çıkıyor. Bizim karşımıza adam gibi adamlar çıkarıyor. Hep el birliğiyle bu canlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Sağ olun.
İnsanın insana lütfedilmiş bu dünyada, taştan, topraktan, yapraktan, hayvandan, yaşayan her canlıdan sorumlu olduğu, olması gerektiğinin altını çiziyor.
Keşke hiçbir canımızın bundan sonra hiç Agop'un telefonu çalmasa, kimse bir mesaj atmasa, benim kedim köpeğim yürüteç gerekli sakat demese, tamamen unutulsa Agop, ama bu canlar yeter ki sağlam olsa. Ama elimizde imkan varken de işte bu canların yerlerde sürünmesine gönlümüz razı olmuyor. Elimizden geleni yapıyoruz işte. O canın ona bir bakışı var. Öyle bir hürmetle bakışı var ki o can bile insan gibi anlıyor. Nasıl kendine değer verildiğini, kendisi için uğraşıldı. O böyle bir bakışı var ona millet minnetle. Ya onların tabii onların aralarındaki bağ apayrı. İşte o insanlar da öyle bir canın hayatta her aldığı nefeste payı olduğu için onlar da ondan mutlular işte.
İnsanı insan kılan duygunun sadece nefes alıp vermesi değil, tüm canlılara nefes olması gerektiğinin bilincinde bir gönül insanı Agop Kuyumcuoğlu ve bu yolda ona destek olan gönlü güzel insanlar iyi ki varlar.
Bazı görevler vardır ki gönülden yapılınca daha bir anlam ifade ediyor. İşin büyüklüğü, ağırlığı onları o işi yapmaktan alıkoymuyor. Evet, muhtarlarımızdan bahsediyorum. Bugün sizinle birlikte gönül işi yapan Karaman Ermenek ilçesi Sandıklı Mahalle Muhtarı Saadettin Gökçe ile tanışacağız. Bu akşam Karaman'ın Ermenek ilçesinin Sandıklı Mahallesi muhtarıyla beraberiz. Saadettin Gökçe. Selamünaleyküm muhtarım.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, sizler nasılsınız inşallah?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Muhtarım, ne iyi ettiniz?
Buyurun efendim.
Ne iyi ettiniz? Sizin gıyabınızda yaptığınız bu gönül işlerini duyduk. Çok mutlu olduk. Bütün muhtarlar sizin gibidir inşallah.
İnşallah hocam.
Sizi bir tanıyabilir miyiz muhtarım?
Ben Karaman Ermenek ilçesi Sandıklı Mahalle Muhtarı Saadettin Gökçe. Ermenek'te doğdum. Burada büyüdüm. Memleketime hizmet etmeyi seviyorum. Mahalleme ikinci dönem muhtarlığım benim.
Kaç çocuk var muhtarım?
3 tane.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümlemizinkini.
Allah hayırlı güzel ömürler versin. Sağlıkla, sıhhatle inşallah.
İnşallah.
Muhtarım, bazı görevler vardır. Böyle gönülden, sevgiyle yapılınca görev gibi addedilmez, hiç sırtınıza yük olmaz.
Evet.
Ama bazı görevler de vardır ki gönülden sevmeyerek yaparsanız o görev görev olmaktan çıkar, işkence haline dönüşür. Bu muhtarlık da bir nevi severek, gönülden yapılacak bir görev değil mi muhtarım?
Evet, gönül işi, tamamen gönül işi bu. Yani bu içimden gelerek yapıyorum ben bu hizmeti. Yani muhtarlık, yani ilk dönemden beri çok uğraşıyorum. Yani insanlarımız için, milletimiz için, mahallemiz için özellikle yani koşuyorum. Gece gündüz hiç durmadan koşuyorum.
Muhtarım, yapmış olduğunuz faaliyetleri, aktiviteleri bizimle paylaşabilir misiniz?
Yapmış olduğum faaliyetler Güz geldiği zaman mahallemin domatesini, biberini çekip salça haline getiriyoruz. Biz ücret almıyoruz bundan. Tamamen ücretsiz. Gönül, içimden gelerek yapıyorum bu hizmeti. Arabası olmayan arabayı bırakıyorum evlerine, domateslerini çekip, yaşlılarımızın özellikle yani. Hamur yoğurma makinesi aldım ve 6 tane mahallemin her bir köşesinde ekmekliklerinde bulunuyor. Tabii ekmekle uzun olanları makineye alıyorum, evine kadar götürüyorum yaşlarımızın. Orada onların hamurlarını yoğuruyorum. Ekmeklerini kendileri yapıyor. Birkaç kişi buluyoruz. Yardım ediyoruz. Onlar ekmeklerini yapıyorlar. Kışlı olsun, güzlü olsun. Hastaneye gitmesi gerekiyorsa yaşlılarımızın arabama bindiriyorum, götürüyorum, muayenesini yaptırıyorum. Hele bu Covid döneminde aşılarını yaptırdım. Çok ilgilendim yani. Ama ben bunu içimden gelerek yapıyorum yani. Seviyorum muhtarlığı. Mahalleme hizmet etmeyi seviyorum. Kar yağdığı zaman alıyorum küreği elime, gece yarısı sabahleyin insanlar geçsin diye gidiyorum mesela karlarını kürüyorum. Elimden ne gelirse onu yapıyorum içimden gelerek.
Muhtarım bunu yalnız mı yapıyorsunuz? Bir ekip işi mi?
Ya
Azalarınızla birlikte mi yapıyorsunuz?
ben yalnız yapıyorum. Yani azalarıma çağırsam gelir ama ben yetiyorum Allah'a şükür. Allah bana güç veriyor, kuvvet veriyor. Gerçekten hizmeti içimden geldiği yaptığım için bana kuvvet veriyor Allah.
Allah daim etsin muhtarım ama siz de bir yere kadar yapabilirsiniz. Muhtarların görevleri arasında oradaki sıkıntıları işte belediyeye, kaymakamlığa, valiliğe bildirmektir. Ama siz bütün yükü, bütün mahallenin yükünü sırtlanmışsınız.
Evet.
Tek başına ben bir orduyum deyip gidiyorsunuz.
Evet. Yapıyorum.
Yetemediğiniz yerlerde ne yapıyorsunuz muhtarım?
Yetemediğimiz yerde tabii ki yani kaymakamımızdan olsun, belediyeden olsun hizmet istiyoruz tabii mahalleden. Biz bir köprüyüzdür. Yani muhtarlık bir köprü zaten.
Kesinlikle. Bu hamur işi dikkatimi çekti. Yani Türkiye'nin birçok yerinde hani her tarafta fırın var. Mahallelerinde hatta köylere bile ekmek getiriyorlar fırınlar.
Evet.
Oraya özgü bir ekmek midir bu?
Tabii yufka olarak geçiyor burada. Hamuru, hamur makinelerimiz var. Hayırseverlerimiz aldı. Yani bunu hamuru yoğuruyoruz. Sabah erken saatte mesela 5, 6, gece saat 2 olsa bile mesela bazen Çok sık ekmek yapıyorlar. Mesela bugün 6 tane makinemiz var. 6 makinemiz de faaliyette olacak sabahleyin inşallah.
6 tane hamur yoğurma makinesi mi?
Yoğurma makinemiz var, evet.
Bunları hep siz tedarik ettiniz. Mahallenin hizmetine sundunuz.
Evet. Evet.
Ne güzel muhtarım ya. Sizin gibi muhtarlar her mahalleye, her köye lazım muhtarım.
Evet, tabii ki. İnşallah onlar da bizlerden örnek alaraktan, tabii onlar da hepsi arkadaşımız, abilerimiz. Onlar da güzel hizmetler yapmayı nasip eder inşallah Allah onlara.
Amin inşallah. Buradan bizi izleyenlere, muhtarlara bir mesajınız var mı muhtarım?
Burada muhtar arkadaşlarımızı hepsini seviyoruz, sayıyoruz. Yani onlar da ellerine sıra hizmetlerinde hizmet yapsınlar yani. Zaten yapıyorlardır ama tabii ki daha güzel bir hizmette bulunsunlar. Yani zaten arkadaşlarımız hep Ermenimiz arkadaşlarımız iyiler. Yani onlar da ellerinden gelirse hizmet etmeye çalışıyorlar.
Fırın ekmek işini hallettiniz.
Evet.
Mahalle sakinlerinin, oradaki yaşayanların hasadına da yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra kışın yolları kapanınca, yolları buzlanınca elinize küreği alıyorsunuz. Onların yollarını da açıyorsunuz. Doğru mu muhtarım?
Doğrudur. Doğrudur.
Ondan sonra sayamadıklarım
Pazardan poşet alıyorlar. Dükkanım var, ben berberim. Dükkanıma bırakıyorlar. Oradan akşam evlerine bırakıyorum. Yani telefonum hiç susmaz. 24 saat susmaz.
Rabbim hizmetlerinizi daim etsin muhtarım.
Allah razı olsun cümlemize inşallah.
Sizin gibi muhtarları böyle Rabbim başımızdan eksik eylemesin.
İnşallah. Evet.
Bize bir gününüzü anlatabilir misiniz? Yani en yoğun bir gününüzü anlatabilir misiniz?
En yoğun bir günümüz sabahleyin
Mesela hangi gün oluyor? Haftanın hangi günü?
biraz cumartesi pazar yoğun oluyor.
Bir cumartesiyi bize bir anlatabilir misiniz muhtarım?
Sabah evet, bugün saat 6'da kalkacağım. Bir tane teyzemin hamuru var, yoğrulacak. Makineyi çalıştıracağım. Onun hamurunu yoğuracağım. Oradan o makineyi alıp tekrar aşağıda bir yani Cumhuriyet Caddemizde bir ekmekliğimiz var. Orada hamur yoğurmaya başlayacağız inşallah bugün. Ondan sonra devam edeceğiz hizmetimize.
Hafta sonu muhtarlık kapalı mı muhtarım?
Hafta sonu muhtarlığımız kapalı değil. Ben 7-24 saat, gece gündüz, 12, 1, 2, 5 hiç fark etmez.
Tatil yok size.
Tatil yok. Muhtarın tatil olmaz. Saat olmaz.
Evet, ne güzel.
Ben gönlümden yapıyorum bu işi. Seviyorum. Biz bir köprüyüz. Yani mahallemizde ne sorun olursa kaymakamımıza, belediyemize iletiriz. Yapabildiğimizi kendimiz yaparız. İletiriz hizmetleri. Işık yanmıyorsa mahallede hangi sokaklarımızda o gün o ışık gece yanması lazım. Yani ne olursa hepsini koşuyorum. Bir yerde sökük bir yer varsa gider bakarım.
Muhtarım, Rabbim güç kuvvet versin.
Allah razı olsun efendim.
Hizmetleriniz daim olsun inşallah.
Cümlemize. İnşallah efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı muhtarım?
Eklemek istedim. Bizler de teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sizleri Ermenek'e davet ediyoruz inşallah. Buyurun gelin. Misafirimiz olun.
İnşallah. Gönül İşi ekibi olarak en kısa zamanda fırsat bulduğumuz zaman sizin yanınıza gelip görmek istiyoruz bunları da.
İnşallah. Ermenek'imiz cennet memleket. Gerçekten çok güzel bir yer yani. Böyle bir vadinin ortasında ama çok güzel bir yer. Yani geldiğiniz zaman zor ayrılırsınız. Suyu güzel, havası güzel, insanları güzel. Ermenek'imiz çok güzel bir yer.
Anlatılmaz yaşanır diyorsunuz yani muhtarım.
Evet, yaşanır anlatılmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar. Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Karaman Ermenek ilçesine gönül dolusu sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Saygılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.